Üretimi, ihracatı, istihdamı güçlendirerek yeni bir şahlanış döneminin kapılarını açıyoruz. Hamdolsun bu ekonomik tuzağı bozduk ve ekonomimiz yeniden yükselişe geçti. Ekonomiye güven artıyor. Türk lirasını dünya çapında işlem gören istikrarlı ve itibarlı bir para birimi haline getiriyoruz. Ekonomide gerçekten çok büyük bir ivme bekliyoruz. Türkiye bir tırmanışta ama bizim bu tırmanışımızı gözü olup da görmeyenler var. Yere sağlam basıyor, bundan sonra da sağlam basmaya devam edecektir. Evelallah sağlam bir zemindeyiz ve bu zeminde de yola devam. Şu anda Türkiye ekonomide pik yapıyor. Dibe değil tavana. Onlar da kalkmışlar bizim şimdi puanımızı tekrar düşürme yoluna gidiyor. Bugüne kadar pek çok alanda ülkemizi hedefine ulaştırdığımız gibi ekonomide de dünyanın ilk onuna girmesini de başaracağız, sağlayacağız. Kimse halkımızı yanıltmaya çalışmasın. Biz güçlenerek yolumuza devam ediyoruz. Bugün dünden daha güçlüyüz, yarın daha güçlü olacağız. Ekonomi, Hazine ve Maliye Bakanımla ilgili sosyal medyada yaptıkları karalamalar, şunlar bunlar vesaire. Bunlar yetişemedikleri üzüme koruk diyor. Sen ülkeye bak, ülke. Ülke nerede? Türkiye nerede? Batı nerede? Dünya nerede?
Merkez Bankası Başkanı Murat Uysal görevinden alındı.
Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak.
Alışılmamış bir yöntemle sosyal medya hesabı üzerinden duyurdu istifasını.
Artık devam edememe kararı aldım.
Berat Albayrak'ın görevden af talebi.
Ekonomi, hukuk ve demokraside yepyeni bir seferberlik başlatıyoruz. Ekonomi yönetimini yeniden oluşturduk. Hem mevcut sıkıntıları çözecek adımları hem bizi hedeflerimize ulaştıracak hamleleri süratle hayata geçirme azmindeyiz. Gerekiyorsa devlet ve millet olarak fedakarlık yapmaktan, acı da olsa doğru reçeteleri uygulamaktan kaçınmayacağız.